Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saplama Cesim'le beraber yeni Tesla modunda adam yoğurtlamaya devam ediyoruz. Cesim hazır mısın yeğenim?
Hazır mı abi? Ardından doğarken tepelerin, Allah tepesinden baksın bütün pusucu teletabilerin.
Kardeşim iyi şiir yazıymışsın ha, başka var mı?
Var abi, okuyayım mı?
Oku bakalım Cello.
Antepliler silahşör olur. Uçan turnayı gözünden vurur. Pusuya yatma Mustafa abi. Alt dudağın benim olur.
Babana rahmet kardeşim, eyvallah, yeterli bu kadar.
Bir tane daha okuyayım mı abi?
Yok kardeşim, iki satır daha okursan bizi burada kız İsmet gibi edersin yani, acillik oluruk, boş ver.
Abi biz inene kadar millet silah alıyor ya.
Vallahi paraşütü senin kullandığını da gördük Cesim, yani uçaktan atlar atlamaz paraşütü açsın, millet bizi drop sanıyor. Abi bir tane Uzi'yi buldum abi. La bunun da mermisi çok çabuk bitiyor la. Vırt dediği birdenbire bütün mermiyi boşaltıyor anasını satayım. Ah bu kimle böyle edebiyat hocası gibi giyinmiş, gel buraya gel gel. O şimdi göt korkusundan Bağdat'ı geçti ama gene bir bakayım hele bak. Obo hele bak ışınlanmış la. Yuf Cesim. Aa burada Bixi buldum abi.
Abi fazla silah var mı, geleyim mi?
Vallahi keleş var kardeşim, geleceksin.
Keleş değil abi, AKM ya.
Keleş kardeşim, o terörist silah. Cesim dışarıdan ses geliyor bak, Bixi çektim. <laughs> Deli geldi deli. <laughs>
Abi içeride de var.
Sıkıntı yok kardeşim, hepsine kayacağım. Deli geldi. Kaçın lan, deli geldi. <laughs> Oğlum bu silahın neşesi varmış ha. Dur kardeşim bir de içine balgam atayım, mermiler iyi kaysın.
Abi yattım abi. Hakan ciğerimi söktü.
Yettim bacısı, geldim.
Abi adam içeride.
Hakan dışarı çık bacısı, bak mermim bitmiyor ha. Allah! <laughs> Hakan gitti.
Helal olsun abi.
Gel sok sok içeri gel kardeşim.
Abi karnıma yumruk attı ya. Kulağıma yaklaştı, dedi ki akşam seni yemeye geleceğim delikanlı dedi.
<laughs> Kardeşim sen en iyisi akşam yatarken kapıları kilitle yat. Adam sana gözü koymuş yorum yani DP'nin servis tabağı gibi eder seni. <laughs> Şu şartelleri indir de hemen çıkak buradan ya. Allah'ıma Elon Musk bizi yakalarsa var ya, yani tesisat borusuyla vurur kaçlar bizi. Belki 50 tane test aldık la.
Bir şey olmaz abi ya, dokunmaz adama.
Vallahi kardeşim biri yakalanırsak arkadan bize dokundurlar, sen merak etme. Kobrayı boynumuza dolar bizi boğarlar Allah'ıma.
Abi silahın tekini bırakmışsın, M24'ü mü alacaksın?
Aynen kardeşim. <laughs>
Abi bir kere de bana bırak ya.
Kardeşim kurbanlık koyunun eline soru bankası verirsen üniversiteyi kazanır mı?
Kazanmaz abi, niye?
Heh, diyeceklerim bu kadar kardeşim. Yani eline bir keleş aldıysan ağzına da çok gözüne de çok.
DP aldım abi.
İyi tamam, çatışmanın ortasında şarjörü bir değiştirirsen adamlar bizi dinlene dinlene depikler yani kardeşim.
Abi karşıda adam var ha.
Gördüm kardeşim, botla bence bu. Dur arabadan depelim de ayağını kırayım kendim bak şimdi. <laughs> Ama oğlu ehliyeti yeni aldım ha, kaç deli geldi. Çe! <laughs> Oğlum le gerçek adammış ha.
Abi bot değilmiş ha.
Oğlum adamın bokunu tampona sürdü ya. Hele bak. Çantasında da bir şey yok la. Adam zaten fukara sümüğüymüş, günaha girdik la.
Abi ayak sesi var ha.
Bottur o kardeşim, bak bot. Bir gün zaten bu milleti bot sanmamız yüzünden var ya bizi iyi bir haşlayacaklar ama dur bakayım ne zaman. Yeri sok sok gidek. Oğlum eteği giymişsin bir de manita gibi ön koltuğa oturuyorsun. Bari bacaklarına battaniye mattaniye at. Yani kıllı bacaklarını görmek mi zorundayım ben? Leş gibi de kokuyorsun aynı. İnsan artığı ya.
Abi alınıyorum ha.
İn lan aşağı, burnumuzun direğe düştü ya. Şu Korukale tepesine bir konumlanalım kardeşim. İlla burada adam olur.
Abi bize sıkıyorlar sanki.
Vallahi bana da öyle geldi kardeşim yani ölümün sıcaklığı götümü terletti biraz. Görünürde bir sok sok yok ha.
Oğlum aşağı atladı le.
Abi diğeri sağda.
Oğlum bunlar niye böyle kaçıyor le?
Abi ikimizde de keskin nişancı var. Adamları zomurdatacağımızı anladılar bence.
Tamam bu saatten sonra çolukla çocukla lollipopla uğraşamam kardeşim. Yeri drop'a gerek. Bunları siktir et. Oğlum sen de yerde yatan rahmetlilerin bir tanesinin kıyafetini al le. Yanımızda manita gibi gezdirik ha seni.
Abi şu ileride bot var. Şunu vurup gidelim istersen.
Tamam kardeşim sen arabada bekle, ben şunu indirim geleyim. Aa Şükrü gidiyor bak. Oğlum bu niye yavrusunu kartal kaçırmış Fatma Girik gibi oradan oraya kaçıyor le? Bu mal bence bota. Boşluğa çalım atıyor bak. <laughs> Ça! Gitti. Yeri arvat gidek.
Abi bir etek giydik diye sabahtan beri arvat diyorsun ya.
Aynen kardeşim çok normal bir şey zaten. Akşam kahveyi de yiyse böyle gel, tamam mı? Seni az beşe bölsünler.
Gelir mi abi, ne olacak?
Az gelirsen de Mustafa'nın akrabasıyım falan deme kardeşim. Ben sana sahip çıkmam orada. Haberin olsun yani. Oğlum bu niye boş le?
Almışlar abi ya.
Almamışlar, yalamışlar kardeşim. Dibini somundan sıyırmışlar yani. Yürü gidek. İnsan içinde bir iki tike bir şey bırakır la. Ayzına yumruk çektiklerim ya.
Abi bekle ya.
La oğlum bilsene.
Ya binemedim yine.
Lan klima şarteli oynatma biz burada ya.
Binemedim abi ya, Allah Allah, ne kızıyorsun ya?
Esas da anaryaya çekip seni Allah'ın ekmeğini yiyecektim de. Gene ya sabır yallah dedim yanım.
Abi sağda çatışıyorlar.
Oğlum bugün bizim gördüğümüz çatışmayı Jordi Reis görmemiştir ha. Drink. Teki indi. <laughs> Diğeri nerede?
Abi ses geliyor ama yoklar sanki ya.
Dur şu culluğu indireyim de sıcağın altında kalmasın. <laughs> Le, sanki şurada da bir ayzine itliğim var ha. Aa bak orada duruyor bak. <laughs> Böyle yürü. Bak. Oğlum bunlar ne yapıyorlar la böyle? Bayramda boncuklu silahla çatışan çocuklar gibi çatışıyorlar ha aynı. Durumun ciddiyetinin farkında değiller. Ama oğlu. Oğlum elinizdeki boncuklu deli ha. Birbirinize düzgün sıkın lan. Deli oğlu deliler. Kanguru gibi oradan oraya zıplıyorlar la. Bak <laughs> bak bak. Beleşten yiyorlar ha.
Abi arabaya bindi kaçıyor.
Kardeşim valla onun yediğini sen yeseydin Almanya'ya yerleşirdin yani onun kaçması normal.
Abi solda da adamlar var.
La drop da düşüyor. Nasıl bir ortam oldu la bu? Üç harfli düğünü gibi oldu Allah'ım ha.
Teki düştü abi.
Dur bir tane çekim yerine dur. Çe! <laughs> Yedi. Çe! Arkadaşı Allah'ına kavuştu. Cesim ıslak mendille sil kardeşim arkadaşları. Yerde bokundan kalmasınlar. <laughs> Dur şu drop'u da sisleyeyim de alırken beynimizi çıkarmasınlar.
Atla abi hadi.
Oğlum senin ehliyetin var mı lan?
Önemi var mı abi?
Doğru söylüyorsun kardeşim. Bir çevirmeye falan da girersen de o eteğine balcanı sürerler yani haberin olsun.
Allah Allah'ın dediği olur abi, sen sür o zaman.
Aha! Allah'ıma AVM çıktı. <laughs> Kardeşim şimdi oyun sesini takım değil de tümü yapabilirsin. Kimseden ses çıkmaz zaten.
O niye abi?
Çünkü ölüler konuşamaz kardeşim. Oğlum arabanın benzini bitmiş, niye söylemeyin lan? Bütün havamız kaçtı aminim.
Ne bileyim abi, ibreye bakmadım ben ya.
Keşke çocukken anam da sana bakmayadı kardeşim. Ölü yatırım olmuş biraz. Cesim şu depenin arkasından bir zomurtu geldi kardeşim. Gel buraya ele bir bak ha. Arkadan beni destekle kardeşim, eşeklemeye gireceğim. Aa bak. Çe!
<laughs> Daradım kendimi. Rengi attı, sarışın da esmer oldu. <laughs> Yandım. Cesim ben yandım abi. Nerede geldi lan mermi? Cesim götüm. Oğlum yandamış la adam yanda. Ayağımın dibindeymiş dümbük. Sık orada sık orada.
Aldım abi aldım tamam.
<laughs> Abi pusanı gördüm de bu kadar pusanı görmedim ya. Ayağımı ısırdı, ondan sonra mermi sıktı le bana. İnsan derlermiş la bunlar. Bileğimde diş izi kaldı le.
Bir şey olmaz abi korkma. Benim arvat geçen gün 900 liraya bir fondöten almıştı, onu süreriz abi.
Oğlum 900 liraya fondöten mi olur le? Geçmişinizi mi sileceksiniz anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım abi. En sonu siktir olup gideceğim o evden ya.
Çok yerinde bir karar kardeşim. O şe! Oğlum bunlar daha Mustafa abini tanıyamamış ha. Deli geldi gençler, deli geldi deli. Kaçın. <laughs> Topukları götlerine değdi la kaçarken. Oğlum kaçmak erkeklik mi lan ha? Dışarı çıkın dışarı. Kardeşim sol taraftan gidiyor kaç. Ortada kaldı kaç.
Abi kaçmak adamlığa sığar mı? Aa, abi gittim abi.
Lan oğlum gel gel aşağı gel gel. Oğlum zaten adam değiliz. Niye zorluyorsun beni anlamadım ki.
Bazen kendimi adam sanıyorum abi, oluyor öyle arada.
Benim de bazen rüyama giriyor adamlık yaptım yani kan ter içinde uyanayım geri.
Abi kaldıracaksın mı artık beni?
Oğlum kutsal pijlemeler bizi görmesin diye sis bastım, ne yapayım? Bir gelip arabayla üstümüzden şimdi geçmeli değil mi kardeşim yani 20 binlik patlamış powerbank gibi olur Allah'ıma. Vallahi Cesim bu evlere ulaşamasaydık yani cenazemiz eve ulaşırdı kardeşim. Ah üst seviye kask buldum Allah'ıma. Cesim içeri de benim eski kaskı bıraktım kardeşim. Tek kafasının üstünde bir tane delik var. Kurşun deliği, başka bir şey yok ya.
Babana rahmet abi tamam. Zaten kaskın içi terden it leşi gibi kokmuş yani. Takmasam da olur. Abi araba geldi.
La ana. Oğlum gerçekten de gelmişler la, şu kapıyı kapatayım hele. Herkes sağ olsun evinde olsun usta. Tıfı otomatik açma açtı. Yerimiz belli oldu kardeşim dara. <laughs> Teki bayıldı. Götünün çerçevesi patladı. <laughs>
Abi diğeri de pustu abi.
Akşam eve giderken birer çuval acur götürmeyi bunlar çok seviyor kardeşim. Dur ben şu aşağılığı kirbit gibi edeyim dur. Seni Allah'ın belaları sizin. Koru beni kardeşim, arkadan dolaşacağım. Yani adamlık yaptıkça depemize çıktı bunlar. Şükrü dışarı çık kardeşim, dışarı çık. Cesim seni arkadan dolaş bakayım.
Aldım abi aldım.
<laughs> Kıskaca alaktım bu. <laughs> Gitti mi?
Gitti abi gitti.
Ayağımı ısırırsınız değil mi? <laughs> Bob Marley farluklar sizi.
Abi şu arabayı alsak sanki daha sağlıklı olacak ya.
Bence de kardeşim, arkada seni bolatabilirler yoksa. En azından rengi fazla belli olmaz. O.
Aynen abi, inanır mısın hiç belli değil ya.
Oğlum hakikat bu nasıl bir araba kaplamasıymış le? Ajdarın muzu gibi olduk Allah'ıma.
Abi drop'u almışlar, devam et.
Ya sabır yallah, şu arabayı bir yerde bırakak ya, güneş gibi parlık Allah'ıma. Dur şu meteor çukuruna sokayım da anca böyle kamufle olur bu kardeşim. Cesim adam eşek değilse kardeşim %90 biz buraya gelirken gördü. Gel gel biraz sık ki kardeşim, mermi yersen acımaz.
Abi karşıdan bize sallıyorlar ha.
Aa, banyo başlığı duvarın arkasında bak. Bacısı o, yeri bizi uğraştırma. <laughs> Cesim bak şimdi kardeşim. 1, 2. <laughs> Gitti. Şekilli vurdum yani. <laughs>
Helal olsun abi, vallahi güzel vurdun ha.
Eyvallah kardeşim. O vuruşun adı şeklimiz var vuruşu yani. Arada bir şeklimizi koymamız lazım dayısı. Evet arkadaşlar, bir PUBG videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla PUBG videosu gelsin istiyorsanız like tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sol üst köşeden de ikinci kanalıma çektiğim webcamli videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada da yengemizi oynatıyoruz. Bizi izleyebilirsiniz oradan da. Evet, bir sonraki oyun videosuna kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.